Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan günaydın, selamlar. Bugün sizlere e, hem panelleri hem bağlantı şekillerini detaylı bir şekilde anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle e, iki ayrı cihaz yaptık. Burada M P P T, burada Excelon invertörümüz M P P T özellikli. Buraya e, iki adet altı yüz yirmi beş wattlık paneli bağladık. Burada ise altı adet dört yüz elli beş wattlık panelimiz var. <clears throat> Öyle gösterelim sizlere. Bu şekilde uyum sağlamadı arkadaşlar. Uyum sağladı, çalışıyor. Belli bir süreden sonra M P P T şarj kontrol cihazımızdaki değer düşüyor ve bu beni e, hiç tatmin etmedi. Ben de onu anlamadım. Düşmemesi lazım normalde ama düşüyor. Orada biraz kafam karıştı. Neden bunu yapıyor? Daha önceden de bu şekilde bağlamıştım. Paralel bağlamıştım. Ee, stabil çalışmıyordu. Şu an dedik belki çalışır bu şekilde de. Bilmiyoruz. Şimdi yani ilk gözlemlerime göre stabil çalışmadı. Şu an görmüş olduğunuz gibi iki panelden normalde dokuz yüz watt geliyordu. on altı amper dokuz yüz watt. Şu an e, invertörümüzün şartelini kapatınca düştü. Şu an görmüş olduğunuz gibi düştü. Yükselmiyor. Şarteli kapatıp tekrar açtığımızda kendine geliyor. Yani uyum sağlamadı, sağlamadılar arkadaşlar. O yüzden tekrardan sökeceğim. iki adet altı yüz yirmi beş wattlık panelleri dört yüz elli beş wattlık panellerin arasına ekleme yapacağız. Şu an tekrardan açayım size şarteli. Görmüş olduğunuz gibi değerleri ve uyumu kendiniz görün. Şu an bin iki yüz wattlık bir yük çekiyoruz. Çamaşır makinesi, klima çalışıyor. Şu an invertörümüzün şartını kapattık. Şu an altı adet dört yüz elli beş wattlık panellerden hiçbir şekilde üretim gelmiyor. Sadece iki adet altı yüz yirmi beş wattlık panellerin testini yapıyoruz şu an arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dokuz amper, on iki, evet, altı yüz yetmiş watt, altı yüz seksen, on üç buçuk, on beş, on altı buçuk. Şu an arkadaşlar iki adet panelden on altı buçuk amper geliyor. on altı buçuk amper ise görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz doksan dokuz yüz watt'a tekabül ediyor. Şu an iki adet altı yüz yirmi beş wattlık panellerden M P P T e, kontrol cihazıyla bağladığımızda dokuz yüz wattlık bir yük geliyor. Bu da ikiye böldüğümüzde hemen hemen dört yüz elli dört yüz elli wattlık bir e, yüke tekabül ediyor. Burada da invertörümüz. Şimdi sizler görün nasıl olduğunu. İnvertörümüz çalışmaya başladı. Şu an sekiz yüz doksan watt görüyorsunuz. Burası aktifleşince burası düşüyor.
Evet. İnvertörümüz kendine geldi. Ve buranın değeri düşmeye başladı görmüş olduğunuz gibi. sekiz yüz doksan watt. Buradan dokuz yüz. Buradan bin sekiz yüz. Yani toplamda ürettiğimiz enerji oradan iki yüzü buraya verirsek dokuz yüzden iki bin yedi yüz wattlık bir enerji üretiyoruz arkadaşlar şu an. Bu şekilde. Ama dediğim gibi birbirine uyum sağlamadılar bu şekilde. Sürekli M P P T, e, değerlerini düşürüyor. İnvertör aktifleşince M P P T düşüyor. sekiz yüz yetmiş watt'a düştü arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burası bin sekiz yüz otuz iki watt veriyor. Burası bin sekiz yüz yetmiş watt'a düştü. Düştükçe düşmeye devam ediyor. sekiz yüz altmış watt'a düştü. Yani normalde zaten akülerimiz boş. Normalde en yüksek değerleri en yüksek şekilde vermeye devam etmesi gerekirken şu an görmüş olduğunuz gibi akünüm, akülerimizin her bir akünün doluluk oranı yüzde seksen iki, yüzde seksen iki görüyorsunuz yedi yüz elli watt'a düştü. dokuz yüz watt'ta yedi yüz elli watt'a düştü. Burası bizde aynı. Hatta yükseliyor burası. Burasının yükselmesi gerekirken görmüş olduğunuz gibi iki yüz altmış watt'a düştü. Yani bu da oluyor ki arkadaşlar bu şekilde stabil çalışmıyor, dengesiz çalışıyor. O yüzden yani panellerimiz boşa gidiyor. Ne yapacağız? iki adet altı yüz yirmi beş wattlık paneli, dört adet dört yüz elli beş wattlık paneli, şey altı adet dört yüz elli beş wattlık panellerin arasına ekleme yapacağız. Bir tane eklediğimizde uyum sağladı mı? Uyum sağladı arkadaşlar. Nasıl yani? Öyle diyeyim. dört yüz elli beş wattlık panel dört yüz watt üretirken altı yüz yirmi beş wattlık panelde beş yüz elli watt üretiyordu. Yani dört yüz elli beş wattlık paneller gibi davranmadı. Yani öyle diyeyim tekrardan. dört yüz elli beş wattlık dört yüz watt üretirken altı yüz yirmi beş wattlık panel de dört yüz elli beş wattlık panel gibi dört yüz watt üretmedi. Tam tersine beş yüz elli watt üretti. Bu şekilde dediğim gibi bu şekilde uyum sağladı paneller. Ama bu iki ayrı cihaz aracılığıyla akülerimizi şarj etme konusu başarısız oldu dediğim gibi. Şu an tekrardan göstereyim.
dokuz beş yüz kırk watt'a düştü. Yani benim burada kaybım üç yüz elli amper. üç yüz elli amper kaybım var. Değer mi? Değmez arkadaşlar. Normalde dediğim gibi buradan dokuz yüz, oradan bin, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz bakalım. Aynen. Buradan da bin dokuz yüz şu an enerji üretiyoruz. Oradan da dokuz yüz üretsek ne kadar yapacak? iki bin, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz wattlık bir enerji üretmiş olacağız da. iki bin sekiz yüz wattlık bir enerji e, neden üç yüz elli dört yüz wattı heba olsun, boşa gitsin. Dediğim gibi aküler boş olmasına rağmen M P P T kontrol cihazımız bu şekilde yaptı. Bu da bizi hiç memnun etmedi. O yüzden dediğim gibi e, birazdan panelleri söküp diğer panellere seri olarak bağlama yapacağım. Zaten toplamda sekiz adet oluyor. Voltaja çarptığımızda da hemen hemen zaten e, şu ana kadar voltajımız iki yüz otuz bir, üç yüz, üç yüz elli, üç yüz elli, dört yüz voltu bulur arkadaşlar. Zaten invertörümüze de toplamda dört yüz elli beş yüz voltluk bir enerji bağlayabiliriz. Dediğim gibi bu şekilde hiç olmadı. O yüzden iptal ediyoruz. Ve e, birazdan dışarıya çıkıp panellerimizi seri bağlayacağız. Onu da sizlere göstereyim. Şu an burada çamaşır makinemiz çalışıyor. Durulamayı bitirmek üzere. Klimamız çalışıyor. Şu an arkadaşlar videoyu durduruyorum. Kesinti olmasın diye. E, panelleri birbirine seri bağlayıp sizlere tekrardan videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi M P P T'yi iptal ettik. Ee, bütün kabloları birbirine seri bağladık. Onları da size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi dört yüz elli beş wattlık kabloları iptal ettik. altı yüz yirmi beş wattlık kabloları ne yaptık? Birbirine burayı birleştirip birbirine seri yaptık. Bu şekilde arkadaşlar. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi bu şekilde seri geliyor. Artıyı dört yüz elli beş wattlık panelden çektik. Eksi ise altı yüz yirmi beş wattlık panelden, e, çektik. Ne yaptık? Son altı yüz yirmi beş wattlık panelleri, e, eksi tarafında iki tanesini koyduk. Bu şekilde konumlandırdık.
Yani artıyı dört yüz elli beş wattlıktan, e, eksi ise altı yüz yirmi beş wattlıktan çekeceğiz. E, eksi tarafında son iki panel altı yüz yirmi beş wattlık, bu şekilde bağlantıları gerçekleştirdik. Şimdi şarteli kaldırıp invertörümüzü çalıştıracağız. dört yüzün üstüne voltaj geleceğini düşünmüyorum. dört yüzün üstünde gelmediği sürece bu şartı. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar. Kaldırdık. üç yüz kırk yedi volt. üç yüz altmış üç volt. Tabii ki bu yük gelince düşecek. Ya panellerin toplam voltajı üç yüz altmış dört volt. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yük geldiğinde üç yüz yirmi iki volta düştü. üç yüz on bir volta düştü. Amperimiz sekiz nokta yedi dokuz amper diyelim. Akümüze yirmi iki amper yirmi üç amperle şarj ediyor. Ee, akümüzü yirmi iki amperle şarj ediyor. bin iki yüz seksen watt, bin üç yüz watt şeye gidiyor. Ee, klimaya, klimaya gidiyor. Orası da yirmi iki yirmi üç amper desek toplamda kırk altı amper panellerimizden güç geliyor. kırk altı amper kaç watt'a tekabül ediyor onu da görelim. iki bin yedi yüz on yedi watt. iki bin yedi yüz on yedi watt arkadaşlar şu an. altı adet dört yüz elli beş wattlık panel, iki adet altı yüz yirmi beş wattlık panel. Toplamda bize iki bin yedi yüz otuz wattlık bir enerji üretiyor. Bu da e, ampere e, kırk altı ampere tekabül ediyor. bin iki yüzü klimaya gitse geriye iki bin beş yüz şey, bin beş yüz kalıyor. bin beş yüz wattla da akülerimizi şarj ediyor. Akülerimizi kaç wattla şarj ediyor onu da bir görelim. Görmüş olduğunuz gibi on amperle akümüzü, birinci akümüzü on amperle şarj ediyor. beş yüz elli dört watt. İkinci akümüzü kaç amper kaç wattla şarj ediyor ona da bir bakalım. İkinci akümüzü de on iki buçuk amperle, bu da altı yüz seksen watt'a tekabül ediyor. Yani birini beş yüz beş yüz elli ile diğerini altı yüz altı yüz yetmiş ile şarj ediyor. Bu şekilde arkadaşlar, anlamadığınız yerler varsa yorum kısmında yorum yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öyle bir şey diyelim.
iki bin yedi yüz watt ee, zaten normalde bin dokuz yüz üretiyordu galiba. Evet, en son videoyu çektiğimde bin dokuz yüz watt enerji üretiyordu. altı adet dört yüz elli beş wattlık panel. Ee, son iki paneli de ekledikten sonra iki bin yedi yüz elli oldu. Yani bu da oluyor ki sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz wattlık bir enerji mi üretiyor iki adet dört yüz yirmi beş wattlık panel. Şey altı yüz yirmi beş wattlık panel. Yani dediğim gibi dokuz yüz wattlık bir enerji üretiyor seri bağladığında. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, dört yüz wattlık paneller gibi davransa bile benim burada karım var. Çünkü şu an piyasada dört yüz elli beş wattlık panellerin fiyatı altı bin yedi bin lira arkadaşlar. Ben burada e, aldığım paneli beş bin, aynen beş bin dört yüz yetmiş T L'ye aldım. beş buçuğa söyleyin. Yine bunlara ayrı bağladığımda bana her bir panel beş yüz kırk wattı üretebiliyor arkadaşlar. Ben bunu da söyleyeyim. dört yüz elli beş wattlık panelleri bağladığımda üç yüz doksan üç yüz seksen watt üretiyor. dört yüz watt üretiyor. dört yüz wattın üstüne çıkmıyor. Bu paneller ise beş yüz kırk watt üretebiliyor bana. Yani o yüzden benim için hiçbir şekilde e, sorun teşkil etmiyor. İlerleyen zamanda ayrı bir sistem de kurabilirim. Mesela iki adet altı yüz yirmi beş wattlık paneli istediğim yere farklı bir sistem olarak, mesela üç kavalık sistem olarak kullanabilirim. on iki, on iki volt üç kavalık sistem olarak kullanabilirim. Her şekilde kullanabilirim. Dediğim gibi elimde zaten jel aküler de mevcut. Lityum aküler buranın. Jel aküleri, bir de üç kavalık lityum aküyü şey, e, üç kavalık yirmi dört voltluk sistemi farklı bir yerde istediğim şekilde kullanabilirim. Bu o yüzden benim için hiçbir şekilde sorun teşkil etmiyor. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Anlamadığınız yerler varsa yorum kısmından yazarsanız elimden geldiğince sizlere hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışacağım. Herkese iyi günler.